E, yayınımıza devam ediyoruz. Bu yayında yine başlıktan göreceğiniz gibi yılan oyunu, Minecraft ve Roblox oynayacağız. Tabii ki de e, yılan oyunu oynayacağım ilk olarak. Yine kuş sesi oluyor. Neyse. E, şey e, bu sefer e, ben yılan oyunu oynayacağım. Siz yorumlara yazdığınızda ben yılan oyunu oynamayı bırakacağım ve Minecraft veya Roblox oynayacağım. Mastu, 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 mastu. Arkadaşlar bu arada oyun birazcık donuyor, ondan em, çok fazla iyi yapamayacağım. Oh. Hayır. Tamam. Kuşlar biraz fazla sesli ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim kuşlar baş belası. Hayır. Kim izliyor? Yor Arkadaşlar bu arada yorumlara yazanlara e, yine moderatör ekliyorum. Yorum ismini yazanları.
Arkadaşlar bu arada e, gelen varsa söyleyeyim. Yayına yeni gelenlere yorumlara ismini yazan e, kişileri e, hem ismini ya da ne yazarsınız yazın ama e, abone olmanız gerekiyor. Hem abone olup hem de herhangi bir şey yazanlara moderatör ekliyorum. Bu bu e, bu her e, yayınımda geçerli. Bu arada arkadaşlar. Uy, orada çok güzel bir e, dokunuş yaptım. Bu arada arkadaşlar Türkiye e, Bulgaristan yine yendi iki sıfır. E, bir öncekinde e, şey aslında daha kolay yenmiştik. altı sıfır yapmıştık. Aslında Türkiye çok zorlandı. Evet arkadaşlar. Bayağı zorlandı Türkiye. Orada şey o adamlar şeye girdi. E, bize yardıma geldi. Kendi kalelerine attılar. Yoksa çok zorlanıyorduk. Yani yardım ettiler. Arkadaşlar bu arada ben o maçı izlemedim. Şey diyorum, bu bu Türk takımında var mıydı be? Türk takımında niye böyle isimli birisi var dedim arkadaşlar. Yani düşündüm öyle. Sordum babama. Babam dedi ki oğlum kendi kalelerine atmışlardı ondan dedi. Onlar yine yani kendi kalesine attı. Oha çok iyiyim he. Arkadaşlar çok iyiyim bu arada. Bayağı iyiyim. <gasps> Biraz erken oldu. Hiç kimse izlemiyor ki. Arkadaşlar yılan biraz fazla hızlı gidiyor. Normal mi? <clears throat> Çok kötü oldu, tamam. Hayır.
Her akşam, yani çoğu akşam böyle yayınlar açacağım arkadaşlar. Tabii müsait olursam. O yüzden yayınlarıma katılmayı unutmayın. Hayır. Durun arkadaşlar, yanlışlıkla girdim YouTube'a. Arkadaşlar bu arada e, size bir hatırlatma yapayım. Like atıp ya da abone olup e, yoruma herhangi bir şey yazanları e, moderatör ekliyorum. O yüzden bunu yapmayı unutmayın. Ev ve sağ ev tam moderatör ekleyeceğim. Şu, e, e, yılan ölünce ya da videodan sonra arkadaşlar. Abone oldunuz mu? Abone olursanız daha iyi olur lütfen. Bayağıdır abone gelmiyor. Çünkü e, hem abone gelmiyor bayağıdır hem de e, hem abone gelmiyor bayağıdır hem de bayağı abone gidiyor yani. Bayağı kötü oldu arkadaşlar. Bir aralar bayağı güzeldi de. Oh, son saniyede kurtuldum. Tam oldun yazıyorsun. Tam tam. Yılan ölünce ekleyeceğim moderatör. Oldum, like attım. Tam tam tam, yeter yeter. <laughs> Anladık. Hala yazıyor. İstiyorsan yazamaz. Ee, yılan ölünce moderatör ekleyeceğim. Bütün yorumlar kaynayacak. Kesin. Bir önceki yayınımda şey olmuştu. kırk tane yorum gelmişti de hayır. Tamam arkadaşlar, şimdi hala güzel, tamam. Şimdi ekliyorum. Ekleyen tamam. Şöyle girelim yayınımıza. Ekliyorum.
Bekliyorum. Şöyle moderatör olarak ekle. Standart moderatör.
Moderatör standart
Senin de moderatör olarak ekle. Standart moderatör. Bu arada arkadaşlar e, şey yapamıyorum.
moderatör olarak. Bu arada arkadaşlar e, şey yapamıyorum.
<clears throat> e, büyük moderatör yapamıyorum. Çünkü onlar biraz yani
Büyük moderatör yapamıyorum.
şeyler yapabiliyor.
Onlar biraz
Başka şeyler, kötü şeyler. O yüzden moderatör e, çok iyi yapam, ya, yüksek moderatörlük yapamayacağım.
şeyler yapabiliyor. Başka şeyler. Çok iyi yüksek moderatör yapamayacağım.
Bu arada arkadaşlar minecraft mı oynayayım, e, biraz önce oynadığım yılan oyununu mu oynayayım yoksa Roblox mu oynayayım arkadaşlar?
Bu arada arkadaşlar Minecraft mı oynayayım? E, biraz önce oynadığım yılan oyunu mu oynayayım? Yoksa Roblox mu oynayayım arkadaşlar?
Hemen yorumlara yazın.
Hemen yorumlara yazın.
Oh. Sizin yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar.
Sizin yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar.
Ekrana bakın. Bir kişi izliyor ama yazmıyor.
Bana bakın.
Kim izliyorsa yazsın.
Bir kişi izliyor ama yazmıyor. Kim izliyorsa yazsın.
Minecraft mı oynayalım, Roblox mu oynayalım?
Minecraft mı oynayalım, Roblox mu oynayalım?
Yoksa yılan oyunu mu oynayalım?
Yoksa yılan oyunu mu oynayalım?
Hadi hadi. İki kişi var. Roblox mu oynayalım? Ee, durun bekle, bir şey yazıp sabitleyeceğim.
İki kişi var. Roblox mu oynayalım? Ee, durun bekle, bir şey yazıp sabitleyeceğim.
Like, abone olup
Abone olup
yorum yazanları moderatör e ekliyorum.
moderatör ekliyorum.
Mesajı ta sabitle, tamamdır.
Mesajı sabitle.
Ya moderatör ekledik diye boşuna moderatör eklemedik arkadaşlar.
Ya moderatör ekledik diye boşuna moderatör eklemedik arkadaşlar.
Yani bazı şeyleri de yapın.
Yani bazı şeyleri de yapın.
Mesela siz de bazen yazın yorumlara. Abone olup yorum yazanlara moderatör ekliyorum.
Mesela siz de bazı
E, abone olup like atmayı unutmayın.
abone yorum, e, abone olup like atmayı unutmayın.
Falan yazın arkadaşlar siz de moderatörlerde.
Falan yazın arkadaşlar.
Roblox mu oynayalım?
Roblox mu oynayalım?
Roblox mu oynayalım?
Roblox oynayalım.
Minecraft mı
Minecraft
oynayalım?
oynayalım.
Yoksa
Yoksa
yılan oyunu mu oynayalım?
lan oy oynayalım.
Şöyle. Hadi yorumlara yazın arkadaşlar ya.
Şöyle.
İki kişi izliyor.
Hadi yorumlara yazın arkadaşlar ya.
Hiç yorum yok.
İki kişi izliyor. Hiç yorum yok.
Hiç yorum atmıyorsunuz arkadaşlar.
Hiç yorum atmıyorsunuz arkadaşlar.
Yorum atanları ve abone olanları zaten moderatör ekliyoruz arkadaşlar.
Bunları
Ne diyorum ben?
moderatör ekliyoruz arkadaşlar.
Siz anlamıyor musunuz yani?
Ne diyorum ben? Siz anlamıyor musunuz yani?
Neyse hadi. Ben şu anda oynuyorum. Oynayayım e, yılan oyunu. Siz de o sırada yazın. Hiç yorum gelmiyor. Bir önceki videoda kırk yorum gelmiş. Yani bir önceki canlı yayında. Ama şimdi neredeyse hiç like gelmiyor. Bakın nasıl oynuyorum. Böyle oynayan kişiler çok az var. Yani duvar çarpmama. Neyse. üç kişi izliyor. Sabitlediğim yorumu ve e, diğerini oku, okuyun. Oha, üç kişi iz bir iki kişi izliyordu. üç oldu. iki kişi birden çıktı ya. Ayıp oluyor. Bu arada arkadaşlar rekorum otuz altı. Orada sekiz yazdığına bakmayın. otuz altı diyorum hatta. Bir kere e, diğer canlı yayında elli iki yapmıştım. Bir öncekinde. Oh, çok korktum arkadaşlar. Çok iyi.
Hadi arkadaşlar, şarjım on beş, o yüzden yayın biraz daha kısa sürebilir ya da şey Mobizen'den yayın açamıyor. Mobizen'den yayın açılmıyor, doğru. Şarja takacağım o zaman, yapacak bir şey yok yani. Yayını bitiremem. Ama yayın dur duracağım. Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım, yoksa yılan oyunu mu oynayalım arkadaşlar? Lütfen yazın. Bir kişi yazarsa direkt o oyuna gireceğim arkadaşlar. O sırada Roblox'a girmeyi öğreteyim, doğru. Bakın arkadaşlar. Geliyorsunuz Google'a. Geldiniz değil mi? Buradasınız. Şimdi bastınız buraya. Bastınız. Şimdi buraya A P K buraya yazdınız. Çıktı. Bastınız. Şimdi burada en üstte çıkana bastınız. Şimdi gelin. Yüklensin. Heh. Buradan e, bırak arkadaşlar. Ha, buraya basın. Niye olmuyor? Heh. Bastınız değil mi? Şimdi bu A, buraya A P K Pure yazıyorsunuz. Ben de zaten yüklü ama. Bakın buraya geliyorsunuz. Ya da direkt buradan da yapabilirsiniz. Neyse. Buna bastınız. Şimdi indir A P K tuşuna bastınız. Tabii e, şeye gelin. Ayarlara gelin. Oradan korumayı kapatın. Virüs kapatısını istemiyorum orada. Neyse. Ee, sonra e, yükleyin A P K burayı. Sonra gelin. Yüklenince e, gelin buraya. Girin A P K buraya. Sonralıkla e, gelin. Hala e, korumanız kapalı olacak bu arada. Sonra buraya e, istediğiniz oyunu yazıyorsunuz. Roblox da olabilir. Roblox. Şimdi Buradasınız. Şimdi geldiniz buraya. Roblox'a bastınız. Güncelle ya da yükle diyorsunuz. Ee, korumanız kapalı şekilde ayarlardan kapatıyorsunuz. Sonra da güncelleniyor veya yükleniyor arkadaşlar. Bu kadar. Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım yoksa yılan oyunu mu oynayalım bu, bu arada arkadaşlar. Oha, üç kişi vardı, bir anda bir kişi geldi. İki kişi. Arkadaşlar Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım yoksa yılan oyunu mu oynayalım? Arkadaşlar. Oh, niye yayında değilsiniz? Neden, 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 neden? Hah, iki kişi izliyor. Size söyleyeyim iki kişiye. Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım yoksa yılan oyunu mu oynayalım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Abone olup yorum yazanları da moderatör. Ah nasıl? Olmaz arkadaşlar. E, bu arada Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım yoksa bunu mu oynayalım? Yani yılan oyunu mu oynayalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlara e, herhangi bir şey yazan ve abone olan kişilere moderatör ekliyorum. Bir de abone olduysanız e, çok teşekkürler.
İnan Emir, seni bekliyorum. İnan Emir kim diye sorarsanız okuldan bir arkadaşım bir önceki yayına katılmıştı. Onun için e, bugün çekiyorum, yoksa bugün çekmeyecektim. Neden arkadaşlar? Neden? Neden? Acaba en uzun ne kadar dururum burada? İstesem şunu yaparım. Lan. İzleyen var mı? İzleyen varsa yorumlara yazsın. Çünkü şu an bakamıyorum. Hayır, çok kötü bir şey yaptım. Bu arada Roblox mu oynayalım, Minecraft mı oynayalım, yoksa bu yılan bunu mu oynayalım? Yani yılan oyunu mu? Hayır. Hayır, nasıl kaçırdım ben arkadaşlar? Bu arada rekorumun on sekiz dediğine bakmayın arkadaşlar. Çünkü ben e, normalde bir önceki canlı yayınımda elli iki falan yaptım. elli iki miydi, elli üç müydü, neydi? Arkadaşlar futbola giden var mı? Ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar bu arada bilerek yapmıyorum onları. Bazen oyun bozuluyor. Kendi kendine öyle hareketler yapıyor da. Bir kişi izlemiyor.
Neyse hadi. Ben şu anda oynuyorum. Oynayayım mı e, yılan oyunu. Siz de o sırada yazın.
Arkadaşlar. <sighs> Lütfen abone olup yorumları yazın.
Yorum gelmiyor. Bir önceki videoda kırk yorum gelmiş. Yani bir önceki canlı yayında.
Yorum yazın.
Ama şimdi neredeyse hiç like gelmiyor.
Arkadaşlar. En az otuz yoruma ihtiyacımız var.
Bakın nasıl oynuyorum. Böyle oynayan kişiler çok az.
Arkadaşlar istediğiniz yorumu yazın.
Neyse.
İsterseniz şunu yazın.
Kişi izliyor. Sabitlediğim yorumu ve e, diğerini oku,
Bu bile sorun değil yani. Benim yazdığım şey bile sorun değil.
Oha, üç kişi izliyor.
Onu bile yazabilirsiniz.
Bir, iki kişi izliyordu.
Ve abone olur ve abone olup onu yazarsanız da moderatör ekliyorum.
Çoktu. İki kişi birden çıktı ya. Ayıp oluyor.
Ne isterseniz yazın.
Bu arada arkadaşlar rekorumu
Ay, yanlış oyuna girdim. Ne oluyor arkadaşlar? Aa! Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi lütfen izleyin. Lütfen, lütfen, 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 lütfen izleyin. Nerede be? Ha, buradaymış. Hop.
İzleyen var mı? İzleyen var mı? İzleyen varsa diye söylüyorum. Arkadaşlar, abone olup yorum yazanları. Neyse arkadaşlar, bitirmek zorundayım. İzlemiyorsunuz çünkü. İzleyen bir kişi bile yok. O zaman sizi çok seviyorum. Görüşürüz.